Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok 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 iyisinizdir. Bugün ne yapıyorduk hep birlikte? Katina yapıyorduk, sen ve o. Bugün e, bir farklılık olsun diye, hatta benden tabii danışanlık alan arkadaşlarım biliyorlar, danışman, danışanlarım çok iyi bilirler. E, sadece aşk açılımını tercih eden danışanlarım olurlar benim. Ee, şimdi burada ben size tamamıyla bir aşk açılımı yapacağım. Yani bireysel danışmanlıkta yaptığım açılımı yapacağım. Sadece kolektife niyet alacağım. Bakalım kolektif bize neler verecek. Tabii ki bireysel olarak aldığınız bu danışanlıkta sadece sen ve partnerinin ismiyle açılan bir açılımdır. Ee, ben şimdi bunları göstereceğim ve açacağım. Siz de hem bir bakarsınız, uyumlanırsınız. Nasıl oluyor, güzel oluyor mu? Tabii biliyorsunuz enerjiler çok önemli bizim nazarımızda. Ee, hem aşk açılımını birebir nasıl olduğunu görürsünüz. Bireysel danışanlarım da danışman, zaten danışanlarım çok bilirler. Hani sadece direkt e, benden Seda Hanım ben aşk açılımı istiyorum diyen danışanlarım fazlasıyla mevcuttur, soru sormadan direkt. E, hadi bakalım o açılımı sizlerle de yapalım. Kolektifin adına niyet edelim. Bakalım neler olacak. Şimdi öncelikle ben ilk destemi açacağım arkadaşlar, tamam mı? İlk destemi açtıktan sonra sizlerin gözü önünde bu desteği açtıktan sonra videoyu bir süre durdurup hatta belki bir iki deste açabilirim, tamam mı? Bayağı bir deste kullanacağım gördüğünüz gibi. Katina çok önemli burada. Ee, bununla birlikte e, videoyu durduracağım. Destelerimi açıp yorumlama kısmına geçeceğim. Çünkü e, en az e, on beş yirmi dakika kadar açılım sürer. Yani desteleri seçmek sürer. Sizin bu kadar zamanınızı almak istemiyorum ki zaten sabırsızsınız bu konuyla alakalı da hemen direkt yorumlama kısmına sizinle geçeceğim. Hadi bakalım. Aklınızdan niyetlerinizi geçirin. Aklınızda o kalbinizdeki enerjiyi bir düşünün. Gözünüzün önüne getirin. Ben hadi bakalım Bismillah diyerek başlıyorum. Hepinizin hayrına olsun. Hepinizin hayrına gelişsin inşallah. Ee, ihtiyacı olan kişilerin karşısına çıksın. Niyetimi e, kanalımda abone olan, beni destekleyen arkadaşlarım için çekiyorum arkadaşlar. Lütfen siz de abone olup beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bireysel danışmanlık almak isterseniz benden sıfır beş yüz kırk bir dört yüz elli bir doksan altı on yedi numara üzerinden ulaşabilirsiniz. Birebir benimle muhatap oluyorsunuz canlarım. Hadi bakalım başlayalım.
Aşk açılımı bu şekilde oluyor arkadaşlar, tamam mı? Ee, ben görünmeyen kartları sizler için zaten açarken göstereceğim ama bir saniye ayarlamaya çalışayım net bir şekilde. Bakın şu şekilde. Gördünüz mü canlarım, ciğerlerim? Bu şekilde bir e, açılım uyguluyoruz ki bunu bireysel danışmanlıkta da dediğim gibi aşk açılımı isteyen arkadaşlarımın hepsine uyguluyorum. Şimdi bir deste daha alalım. Bunu da açalım. Sonra videomuzu durduralım. Ben hemen odaklanarak açıp hemen yorumlama kısmına geçeyim. Enerjileriniz bana gelmeye başladı. Evet, şimdi ben geri kalan destelerimi, daha Katina var, Emotion var, duygu okuma var, bir sürü bir sürü destem var. Siz bir kahvelerinizi yapın, gelin, keyifle izlemek için ben hemen bunları da alayım, açayım, sizlerin karşısına çıkayım. Tamam mı canlarım? Evet, geldim canlarım. Şimdi arkadaşlar bu açılım Mars yazan kısım eril enerjinin, Venüs yazan kısım da dişil enerjinin. Yani bu kısım erilimizin, bu kısım dişilimizin. Hadi bakalım enerjiniz enerjim olsun deyip başlayalım mı?
Şimdi canlarım, ciğerlerim, burada önce bir enerjilere bakmak istiyorum. Enerji, kişinin sana duyduğu şu anki enerjisi. Şu an seninle alakalı ne hissediyor, enerji olarak sana karşı nasıl? Buna bakın bakmak istiyorum. Bu zaten hemen duygusal ifadelerdir ve bize e, anın enerjisini verir. Bakalım. E, stresli ve gergin olduğunu görüyoruz. Erilimiz sana karşı stresli, çok gergin bir enerjide. Yani böyle baksanıza zaten kapkara olmuş, böyle ne yapacağını bilemeyen, nerede kime saldıracağını bilemeyen bir enerjide. Peki dişilimizin enerjinize baktığımız zaman da dişilimiz biraz böyle tutku hissettiği bir durumda. Evet. Şimdi ortak enerjinize bakıyoruz. Ortak enerji bize şunu verir. Şu anki durumunuz, şu an e, ilişkinin olan durumu, potansiyeli, bunların hepsini verir. Şimdi burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi diyeceksiniz ki abla biz bilmiyoruz işte, senden bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki kişi diyor ki engellerimiz vardı. Yani bu sizin ortak alanınız. Şu okuduğum kısım ortak alanınız. Burada bir takım engellerden bahsediyor. Yalnız aradaki bağın da kuvvetli olduğundan bahsediyor. Yani aslında arada çok kuvvetli bir bağ var. Ee, bu bağ gözle görülebilecek seviyede bir bağ. Lakin burada e, tamamıyla böyle bir engellerin, zorlu koşulların, zorlu yolların olduğunu gösterebiliyor bu kart bize. Ama tabii ki siz bu durumu isterseniz aşabilirsiniz. Aşamayacağınız bir durum değil. Ve bundan dolayı her iki tarafında ruhsal bir çöküntüde olduğunu, kendini ruhsal olarak kötü, tedirgin hissettiğini görüyoruz. Ee, aslında bir takım anlaşmazlıklar, bir takım fikir ayrılıkları yaşanmış sizde. Hani bu geçmiş enerjide beşli bir vadede beş ay önce, beş ay içinde veya beş gün önce, beş hafta önce bir anlaşmazlık, bir e, fikir ayrıcalığı söz konusu olmuş arkadaşlar. Uyuşmama, uyuşmazlık gibi bir takım söz konusu gündemleriniz var. E, lakin artık e, Katina ile birlikte der ki artık olgunca düşünüp bilge bir şekilde karar vermek istiyorum. Hani artık bir şeylere e, düşündüm. Artık yani e, biraz olgun yaklaşmak istiyorum. Netlik görebilmek adına en azından kendi içimde bu olgunluğa erişmek istiyorum. Ve yön belirlemek istiyorum. Yani e, her iki tarafta da aslında e, hakikate ulaşmak için bir yön göster, yön arayışı var. Hedef belirlemek, yön seçmek, karar vermek anlamında bir takım e, içsel durumların ve olgunlukla bu durumların aşıldığını görebiliyoruz. Peki, şimdi Eril'in sana karşı bakış açısına bakalım. Eril'in sana karşı olan bakış açısı.
Şimdi bir kere burada diyor ki bir anda diyor, ne dedik burada ben? Arkadaşlar ne dedim? Dedim ki ilk açtığım hanede bir takım fikir ayrıcalıkları olmuş, uyuşmamazlık olmuş. Yani burada da diyor ki sana karşı, ya diyor evet diyor tartıştık diyor, uyuşmazlık, olumsuz enerjiler oldu diyor. Can yakan, sıkıntıya götüren bizi bir takım durumlar oldu. Bir takım durumlarla diyor karşı karşıya geldik. Lakin diyor ben seninle alakalı, şimdi bu sana karşı bakış açısı çünkü. Seninle alakalı sağlam bir şeylerin olmasını istiyorum. Artık hani demiştik ya burada bir bilgiye, aydınlanma, olgun kararlar var. İdrak ve aydınlanma yaşıyorum. Tamamıyla kafamda oturtturduğum, kafamda oturtmaya çalıştığım bir takım durumlar, bir takım mevzular söz konusu. Lakin büyücü kartıyla birlikte de hani sana çekiliyorum aslında. Senin auran çok yüksek, sen beni kendine çok çekiyorsun. Aramızda oldurabileceğimiz enerji o kadar çok inanıyorum ki her şeyin güzel olabileceğine inanıyorum ve ben köklü bir şey istiyorum, sağlam bir şey istiyorum ki bunu da seninle istiyorum dediği bir enerji de gelmiş. Bir kere e, Eril'in bakış açısı çok güzel. Peki dişilin bakış açısına bakalım Eril'e karşı. E, şu an diyor bir kere dişil burada zorlu yolların çok fazla farkında. Evet diyor, bir takım zorluklar çekiyoruz ki bunun ben de farkındayım. Bunun ben de çok fazla farkındayım. Lakin, lakin sen konfor alanı dışından çıkmak istemiyorsun. Sen e, sağlamcısın, tamam anlıyorum seni diyor. Bir şeylerin sağlam olmasını istiyorsun. Ama sen senin konfor alanından çıkmayışın, senin aramıza soktuğun o uzaklık, o mesafeden dolayı ben e, sessizliğe bürünüyorum. Asiranta tamamıyla böyle boynunu bükmüştür. Peki ya sen ne dersen o. Tamam, ne yapayım? Peki. Hani çok sever Asiranta. O kadar çok sever ki tamam. Yani bakın iki karakter de boynunu bükmüş. Sen hem konfor alanının dışından çıkmıyorsun hem de aramıza soktuğun uzaklıktan dolayı inan ben artık ne yapacağımı bilemediğim bir enerjideyim ve boynumu büktüm diyorsun. Tamamıyla böyle bir kendini sessizlik içerisine aldığını görüyorum. Peki şimdi erilimizin ruh haline bakalım. Şu anki ruh hali nasılmış? Hmm. Arkadaşlar erilin aklında şu an bir e, yani ruh haline baktığımız zaman ailevi mevzularla alakalı bir takım durumlar söz konusu olabilir.
Şu an e, bir baba figürüyle alakalı bir çatışma söz konusu olmuş olabilir. E, bir baba figürüyle alakalı şu anki ruh halinde bir takım sıkıntılar söz konusu, mevzu bahis olmuş olabilir. Burada evet bir şeylerin iyi olmasını istiyorum. Bir şeylerin iyi şanslı gitmesini istiyorum. Bir şeylerin güzel olmasını istiyorum. Şu ikilemliklerden, belirsizliklerden kurtulmak istiyorum. Lakin e, aile ve yuva temasıyla birlikte burada bir baba figürü de görmüştük. Hem ailesiyle, kendi ailesiyle alakalı olabilir. Hem e, hayatında böyle bir kadın söz konusu olabilir. E, yani evlenecek de olabilir veya ailesinin bir kız isteme gibi veya bir kız bulma gibi, artık işte evlen, yaşın geçti gibi gibi gibi, hani sen böyle kaldığın bir babadan dolayı da gelen bir baskı olabilir. Ve bununla alakalı da hani bir şeylere yeniden başlamak, yeniden e, sıfırdan başlamak, yenilenmek gibi bir takım masum niyetleri olsa da e, biraz çatışma yaşadığını görür gibiyiz burada. Peki senin şu anki ruh halin ne durumda? Psikolojik ve e, şimdi sen burada diyorsun ki ben psikolojik ve e, psikolojik, mental olarak bir acı çekiyorum. Kendimde, bütün hücrelerimde resmen o acıyı o kadar çok hissediyorum ki sana karşı o kadar şefkatli bağlantılarım var ki yani sana kıyamıyorum da. Dişil enerjilerimizde bir çocuk faktörü de olabilir. Dişillerimizin yüzde ellisi e, anne de olabilir. Şu anki gündeminde çocukla alakalı bir takım duyguların olduğunu, çocukla alakalı bir takım duyguların içerisinde olduğunu görebiliriz ama bir o kadar da korku duyduğu, şüphe duyduğu, bir şeyleri ispatlamaya çalıştığı veya toplu çalışmalarla alakalı, toplu alanlarla alakalı bir projeyle alakalı bir takım değerlendirmeler yaptığını, işiyle alakalı bir takım e, düzenlemeler yaptığını şu anki enerjide söyleyebilirim. Şimdi eril enerjimizin sana karşı olan duygu, düşünce, hislerine bakalım. Eril enerjimizin burada sana karşı olan duygu, düşünce, hislerim diyor ki bir kere en başında öfkeliyim. Biraz hırslıyım sana karşı. Sana karşı biraz öfkem var. Bak burada ne demiştik? Stresli ve gergin çıkmıştı zaten. Hatırlıyor musunuz erilde? Ee, sana karşı öfkeliyim. Sana karşı şu an sinir çalıştırıyorum. Asabi haldeyim. Hayatımla alakalı bir takım maddi telaşlarım var. Maddi telaşlarımdan alakalı da aslında e, Sana kendimi gösterememek, sana kendimi kanıtlayamamak, e, bu durumlarda beni sıkıntıya sokuyor dediği bir enerjide. Lakin aramızda açılmamış durumlar var, açılmamış konular var, konuşulmamış konular var, saklanmış bir takım durumlar var. Ben aslında bu konuların konuşulmasını da istiyorum. Çünkü yani şu eşitlenmek, dengeye gelmek konusuyla alakalı bir şeylerin olmasını istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar burada bir çocuk faktörü olabilir. Erilde de bir çocuk olabilir, sizde de bir çocuk olabilir. Ya da seni gerçekten bir kız çocuğu gibi, çünkü sana karşı olan hislerini sorduk. Seni bir kız çocuğu gibi o kadar masumane görüyor ki aslında bundan dolayı da bir dengede tutmak, dengeye gelmek istiyor. Hatta burada sana dermiş ki eğer istediğin gibi biri değilsem isteklerini değiştir, ben değişmem. Bu kadar da sabit fikirli. Şimdi senin ona karşı duygu ve düşünce hislerine baktığım zaman sen diyorsun ki ben e, sana karşı hep tutkuluydum, sana karşı hep atılımı ben yaptım, ben adım attım, ben aradım, ben sordum. Sana karşı enerjimi hiç düşürmedim. Lakin o fedakarlık beni o kadar çok artık yordu ki, çünkü ben yaptım, yani bütün hayatımızla alakalı fedakarlıkları ben yaptım. Ee, seninle iletişimde olmak istediğini, yani erile karşı bir iletişim istediğini, iletişimle alakalı bir takım duyguların olduğunu, hani artık kalbini kapatmak yerine, sakınmak yerine, hani bir bazı hakikatleri saklamak yerine, gizlemek yerine bir ortaya çıkartır mısın? Ama sen benim karşıma hep sağ gibi bir adam oldun. Sağ gibi bir adam olarak çıkıyorsun diyorsun. Sağ nedir arkadaşlar? Flörtleşmeyi seven, yasak ilişki erkeği olan, yani burada mesela üçlü bir ilişki de söz konusu olabilir. Yasak ilişki erkeği olan, tutkulu ama bir kadının nasıl davranılmasını çok iyi bilen, bir kadınla nasıl konuşulmasını çok iyi bilen ve kadınlara karşı da ilgisi gayet net olan bir adamdır. Ve sen ona dermişsin ki velhasıl hep aynı çıkmazlara düşmek de var sonunda. Yani diyorsun ki fedakarlığı yapıyorum, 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 yapıyorum ama gel gelelim ki hep aynı çıkmazlara ben düşüyorum. Yine aynı yollardan ben geçiyorum dediğin bir enerjidesin. Peki aklındaki kişinin sana karşı olan hedefi niyeti neymiş? Diyor ki e, hedefi niyeti şu arkadaşlar. Bir kere diyor bir kafam karışık diyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. O kadar çok kafam karışık ki ve kendimden de diyor bir o kadar eminim. Emin olmak istediğim bir takım korkularım var. Çünkü kafa karışıklığı da var. Şu an diyor kendimden emin olmaya çalıştığım bir süreçteyim. Şu kafa karışıklığını atmaya çalıştığım bir süreçteyim. Ama lakin seninle alakalı o kadar çok merak ettiğim durumlar var ki. Yani o kadar çok mevzular var ki sadece bununla alakalı iletişime geçip şu üçüncü kişiler enerjisini, yalanları konuşmak istiyorum. Şimdi bize yılan burada az önce sağ karakteriyle birlikte ne dedim?
Üçlü bir ilişki söz konusu olabilir. Üçlü bir ilişki gündemde olabilir. Yani diyor ki seninle alakalı merak ettiğim her şeyi iletişime geçip konuşarak hem üçüncü kişileri hem şu e, yalan mı konuşuyoruz, yalan mı var aramızda, ne var, bunları çözmek istiyorum dediği bir enerjide. Ama e, kolektifin yarısında üçlü bir ilişki söz konusu olabilir. Çünkü burada iletişime geçip merak ettiklerini öğrenmek isteyen bir eril, eril enerji var. Ve onun karşısında da şunu söylüyor zaten. Hayır, yalan ya da yanlış değil, fevkalade zamansız çıktın karşıma diyor. Yani burada üçlü bir eril enerji özellikle arkadaşlar. Eril enerji üçlü bir ilişki içerisine düşebilir. Yani burada bayan evli, e, eril bekar olma olanağı da çok fazla yüksek geldi, bilginiz olsun. Peki senin hedefin, niyetin neymiş? Sen diyorsun ki zaten benim çok fazla sorumluluklarım var. Bakın dişilde sorumluluk çıkıyor fark ettiyseniz. Benim zaten diyorsun çok fazla sorumluluklarım var ama ben artık sadakat ve güven istiyorum. Yani sana nasıl davranacağımı, seninle nasıl bir yol izleyeceğimi bilmediğim için olayları artık derinlemesine incelediğim. Yani bu bizden olur mu olmaz mı diye düşündüğüm. Ama bir o kadar da gözyaşı ve acı o kadar çok çekiyorum ki. Hem öfkem var sana karşı hem de acı çekiyorum. Çünkü sen beni çok kırdın. Kırıcı olaylar oldu. Kalbime o kadar çok acı verdin ki diyor. Bu durumla alakalı çok yüksek bir şekilde de diyor resmen hem acı çekiyorum hem de gözyaşı döküyorum dediği bir bölümde gelmiş ki artık da diyorsun yani rica ederim artık bir duygularımla oynama. Netsen netsindir, net değilsen net değilsindir. Yani benim artık duygu anlayışımla oynama, beni yıpratma. Ben zaten fazlasıyla yıprandığım bir enerjideyim dedin. Şimdi burada eril enerjinin arkadaşlar şu an hayatıyla alakalı gündem ve olaya bakalım. Bu kişi, bu kısım seninle de alakalı olabilir, seni de bana verebilir. Lakin kendi hayatıyla alakalı gündemini de verebilir. Şimdi hayatında bir takım şeyler yıkılmış arkadaşlar bu kişinin. Yani bir takım beklemediği üzel, o arkadaşlar bu kişi bitmiş gibi duruyor. <laughs> Yani hayatında bir takım olaylar şu an söz konusu cereyan etmiş arkadaşlar. Bir şeyler o kadar çok yıkılmış ki aniden. Yani benim artık diyor sevilmeye ihtiyacım var diyor. Ben artık diyor sevilmek istiyorum, sayılmak istiyorum dediği bir enerjide. Çünkü hayatında bir takım çok yoğun, şiddetli bir şekilde tartışmalar, öfke söz konusu olmuş ve kendini fark etmek istediği, artık kendiyle alakalı, benliğiyle alakalı bir şeyleri fark etmek istediği ve güçlü, kale gibi durmak istediği bir psikolojinin içerisinde. Ama şu an tamamıyla hayatında aniden gelişen, bir anda olmuş olan bir takım yıkıntılar söz konusu. Dişil enerjimizin şu anki gündemine baktığımız zaman e, iletişim kurmak istiyor. Bir şeyler güçlü olsun istiyor. Onun için çaba harcansın istiyor derken asılmış adam da geldi.
Yani evet ertelendik, arada kaldık, arada sıkıştık. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Lakin iletişim kurmak, bir şeyleri netleştirmek, güven ve sadakat doğrultusunda ilerletmek çok istiyorum. Lakin e, bu çabayı bekliyorum, senden bekliyorum dediği ve üstelik e, biliyorsunuz Sağ karakteri de çıkmıştı. Onun ruh eşi olan Selçuk Sassa da çıktı. E, buradaki dişilerin çoğu arkadaşlar evli. Yani diyor ki sen benim karşımda yasak ilişki içindeki erkek olmayı kabul ediyorsan ben o ilişki içerisindeki yasak ilişki kadını olmayı tercih ediyorum. Ekstra olarak baktığımız zaman Selçuk Sassa çok fazla dikkat çeken, aurası çok yüksek, seksapalitesi çok yüksek, çok fazla dikkat çeken bir kadındır ve çok cazibelidir. Lakin şu an niyetinde ben artık bütün gemileri yaktım. Ee, hani Azer Bülbül'ün şarkısı var ya, ille de sen, ille de sen. Tamamıyla ille de sen diyor. Mevcut duruma baktığımız zaman ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, <laughs> ne olur. Arkadaşlar, arada bu da olsa, şimdi kimileri için belki ciddi bir ilişkinin adı konulacak, kimileri için nikah da olsa arada. Bakın, nikah da olsa ne kadar yorgun hissedilirse hissedilsin, şifalanıyorsunuz arkadaşlar. Net bir şekilde, çok net bir şekilde hem de şifalanıyorsunuz. Bağlı ve bağımlı olduğunuz koşullarınız olmuş da olsa, aranızda ben hem iletişimin olacağını Yakut kartıyla birlikte, hem bir yüzleşmenizin olacağını, hem yüz yüze geleceğinizi, hem tensel bir dokunuşun olacağını, bir şeylerin aranızda netleşeceğini ve birbirinizle alakalı hiç ummadığınız anda hop mıknatıs gibi çekeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Durum böyle. Peki Rumi'ye soralım mı? Hemen hızlı bir şekilde sonra bakımı bitirelim. Arkadaşlar Yakut kartını da verdi yani. Katina Yakut kartını verdi. Bu birleşme kaçınılmaz. Öyle söyleyelim. Peki bu durumda ben ne yapmalıyım Rumi? Seni arayan alıcını ara. Yani burada diyor ki sen bekle, o zaten sana gelecek. Sana yapılan adalet terazisi mutlaka yerini bulacak.
Sen bekle sadece. Dünyanın eğlence cennetinin gül bahçesine benzerim. Sen bekle diyor. Senin istediğin kişi sana gelecek dedi arkadaşlar. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu diyoruz arkadaşlar. Bireysel danışmanlık için sıfır beş yüz kırk bir dört yüz elli bir doksan altı on yedi numara üzerinden bana ulaşıp e, randevu talep edebilirsiniz. E, lütfen kanalıma abone olup beğeniler ve yorum kısmından bana e, eşlik ederek beni yalnız bırakmazsanız çok sevinirim. Alma verme dengemizi korumak adına, bir şeylerle uyumlanıp hayatınıza çekmeniz adına, bu enerjiyi, bu ambiyansı kendi hayatınızda hissetmeniz adına e, en azından bir etkileşim sağlamak zorundasınız arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, hoşça kalın diyorum arkadaşlar.